Sen de sana yakışanı yap.
Tamam ağlama gel. Ağlama.
Burası çok zor.
Hayır zor değil. Sen zoru başaran birisin biliyorsun değil mi?
Hiçbir şey kalmadı aşkım. Hiçbir şey kalmadı tamam.
Açıyorum! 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 Ödülünüz! Kadınlar haftasında ilk dokunulmazlığı hangi takım kazanmayı başaracak?
Kalabalık!
Bu dokunulmazlık çok daha zor kazanılacak bugün. Birebirler Meryem kazandı zannetti.
Biriniz şuraya git baksanıza. Oh. Oynayın sabaha kadar.
Kaybedecek zaman yok. Kaçıracak atış yok. Sayıyı kim alacak? Pınar canı acı acıya.
Yapsın. Poyraz'cığım bu ne?
Sana iki oyun laf ettim diye.
Şuraya gelin. Sema alttan atacaksın böyle olmaz Sema.
E tamam yani dalga geçiyorum da neler, neler neler dendi Sema burada sana.
Bu ayıp, dalga geçmek ayıp.
Alt, gülerek alttan atacaksın dedim diye diyorsun bana yani.
Ya Allah bana öyle bir şey denmedi.
Oylarınızı kullandınız. İsmi en çok çıkan yarışmacı Kadınlar Haftası'nda birinci düello adayı olacak.
Survivor yeni bölümüyle yarın akşam T V sekizde.